DM gözükür.
Alo Samet.
Merhaba.
Merhaba. Ne yapıyorsun?
Bir dakika.
Bekliyorum.
Eray buradan kapatma. Kapatırken DM'lerin gözükür.
Tamam.
Ne yapıyorsun?
İyi canım, sen ne yapıyorsun?
Ne var ne yok.
İyi vallahi, Allah çok şükür. Bayramın mübarek olsun.
Tamam abim, Allah razı olsun.
Sen nerede oturuyorsun Samet?
Burada oturuyorum Zümrüt'lerde.
Ya İstanbul'da mısın?
Evet, sen?
Ben de İstanbul'dayım. Ben sana imzalı Fenerbahçe forması getireceğim.
Ha, neresinde abi oturuyorsun?
Ben onu deme Ataşehir'deyim ben.
Sen şimdi. Tamam.
Ben geleceğim, senin yanına geleceğim.
Tamam. Ne zaman buluşalım abi?
Vallahi bilmiyorum ki, bir haberleşiriz. Ben sana yazarım.
Tamam.
Yayın sonu.
Tamam canım.
Tamam.
Tamam. Ya hadi kendine iyi bak. Ben Twitch'te yayın yapmıyorum.
Görüş, görüşürüz.
Kick'te yayın yapıyorum.
Tamam.
Tamam.
Görüşürüz.
Hadi öptüm ben de, görüşürüz. Oğlum nasıl bir samimiyetsiz bir sohbet bu?
<chuckles> Tamam.
<laughs> Aramızda sanki hani bir buzlar vardı, onları bir erittik gibi bir şey oldu. Fark
<chuckles>
Aha Samet Reis mobil yayın geliyor.
ettiniz mi?
Nerede oturuyorsun dedi ya, burada dedi ya.
<laughs> Burada.
O çok iyiydi ya.
<laughs>
<chuckles>
Burada. Adam doğru söylüyor. Burada oturuyorum diyor amına koyayım. Vallahi billahi. Biraz heyecanlı. <laughs> Mobil yayın mı? Ya baba yani yayın yapar mıyım bilmiyorum da şimdi şundan dolayı arkadaşlar. Ben Instagram'da görüyorum. Hani Samet Reis de bazıları böyle çok nasıl derler? Saçma sapan bir dalga malga geçiyor. Hani ayıp bu. Yayın açar mıyım? Şimdi yayında bir şeyler olur, bir şey görürler falan. Ne oldu lan sesime? Ne oldu lan sesime?
Sesimiz normal.
Sesim niye bozuldu oğlum? Bozulamaz.
Selamünaleyküm. <clears throat>
Ses bozuldu.
Aleykümselam.
Ne oldu sesime?
Aa Eray bilgisayardan kısıldı büyük ihtimal.
Alsın.
Şey yapsana.
Ne yapacağım?
Normal sağ tıkla en sağdaki bilgisayara şeyine. Ses ayarları da. Orada değil. Diğerleri kanka o bizim eklentimiz.
Tamam.
A değil. Bilgisayar ses ayarları. Ha, orada mikrofonu bul.
Git bir. Yo. Ha.
Bak 44 düşmüş. Aç onu.
Neden amına koyayım?
Bekle ben sonra şimdi kodunu açacağım.
Tamam onu yaparız sonra. Düzeldi mi chat? He. Şey diyordum. Şimdi biliyorsunuz dalga geçiyorlar çocuklar bazıları.
Bunu yapıştır.
O yüzden mobil yayın açmam. Şimdi dalga malga geçerler. Üzülür müzülür çocuk. Olmaz. Çocuk